Kadim koyunların öyküsü, ilk doğum ve ilk sürüler. Uzak geçmişin tozlu yollarında, insanın avcı koplayıcı günlerini geride bırakmaya hazırlandığı bir dönemde, dünyaya ilk koyun sürüsü gözlerini açtı. Bu yalnızca bir hayvanın doğumu değil, insanlık tarihinde bir devrin başlangıcıydı. İlk doğum, Göbekli Tepe'nin gölgesinde. Bugün, dünyanın ilk tapınaklarından biri olarak kabul edilen Göbekli Tepe'nin yakınlarındaki bereketli Mezopotamya topraklarında, doğanın kalbinde bir mucize gerçekleşti. Eski bir M I T der ki, koyunlar Göbekli Tepe'nin taş sütunları arasında doğmuş, buradaki insanlarla kutsal bir bağ kurmuşlardı. Bu insanlar, koyunları yalnızca bir besin kaynağı olarak değil, bereketin ve yaşam döngüsünün bir sembolü olarak görüyordu. Bir gece, yıldızların ışığıyla aydınlanan bir ovada, doğanın en sessiz zamanında, ilk koyun yavrusu dünyaya geldi. Annesi, yumuşak ve kıvırcık postu ile yavrusunu koruyup sevgiyle sarmalarken, etraftaki insanlar bu sahneyi sessizlikle izledi. Çünkü o an, insanın doğayla kurduğu uyumun bir sembolüydü. Bereketin hayvanı, Mezopotamya'nın koyunları. Bu ilk koyunlar, insanın yerleşik hayata geçişinde en büyük yardımcıları oldu. Mezopotamya'nın zengin otlakları ve ılıman iklimi, koyunların çoğalması ve evcilleşmesi için mükemmel bir ortam sundu. İnsanlar, bu hayvanların yününden giysiler dokudu, etini ve sütünü tüketti, derisini ise barınaklar için kullandı. Koyunlar, yalnızca bir hayvan değil, aynı zamanda bir medeniyetin temel taşı oldu. İlk çoban ve ilk bağ. Rivayet edilir ki, bu ilk koyunları koruyan bir genç çoban vardı. Ve Nammu olan bu çoban, sürüsünü korumak için günlerce uykusuz kalır, gece yıldızların altında onların güvenliğinden emin olurdu. Bir gün, koyunlarını saldırgan bir kurt sürüsünden kurtardığı için köyde kahraman ilan edildi. O günden sonra Nammu ve koyunlar arasında bir bağ oluştu. İnsan ve hayvan arasındaki bu ilk bağ, çobanlık kültürünün doğuşunu simgeliyordu. İnsan ve doğanın kesişimi. Koyunlar, Mezopotamya'dan başlayarak dünyaya yayıldı. Anadolu'nun yaylalarında, Orta Asya'nın steplerinde, Akdeniz'in kıyılarında sürüler boy gösterdi. Her bölge, koyunların doğasını kendi iklimine ve kültürüne uyarladı. Bugün bile, bu kadim hayvanların izleri, insanlığın tarihindeki birçok dönemeçte görülebilir. Bir efsane, koyunun fısıldadığı sözler. Efsane, ilk koyun yavrusunun doğduğu gece, Göbekli Tepe'nin taş sütunlarında bir fısıltının duyulduğunu söyler.
Bereket bizden insanlara, insanlardan toprağa geçecek, demiştir koyunların ruhu. Bu sözler, insanın hayvanlar ve doğayla olan uyumunun bir sembolü olarak anılır. Koyunların doğuş tarihi ve bölgesi, insanlık tarihinin büyük anlatısında bir dönüm noktasıdır. Göbeklitepe'nin gölgesinde başlayan bu öykü, sadece bir hayvanın değil, bir medeniyetin doğuş hikayesidir. İnsan ve koyunun birlikte attığı ilk adım, bugün hala sürdürdüğümüz ortak bir yolculuğun başlangıcıdır.